Başlamadan önce kısaca belirteyim, videoyu izledikten sonra beğendiğiniz takdirde like atıp abone olarak desteğinizi gösterirseniz çok memnun olurum. Çünkü şurada veya şurada bir yerde gördüğünüz oran bayağı bir yüksek. Ayrıca videonun sonunda bedava üç oyuna sahip olabileceğiniz çok güzel bir sponsorum da var. Kaçırmayın derim. Bunu söylememe gerek var mı emin değilim ama yine de uyarı olsun diye söyleyeyim. Eğer yaşınız cidden küçükse bu videoyu izlemeyin. bin dokuz yüz yetmiş altı senesi San Fierro insanları için ne kadar normal bir yıl olsa da ekranda gördüğünüz bu iki insan hayatlarındaki en büyük hatayı işte bu yıl yaptılar. Eddie küçüklüğünde tahmin edersiniz ki hiç de yaşıtları gibi davranmıyordu. Garip bir şekilde kız elbiseleri giyiyor, saçını anormal derecede uzatıyor, inanılmaz derecede mastürbasyon yapıyor, yaptırıyor ve en önemlisi yaşı daha küçücük olmasına rağmen aşırı ama aşırı derecede çıplaklığa maruz kalıyordu. İşte bu saydıklarımı yaptıran kişi ise ne bir yabancı ne de bir arkadaşım. Öz babası. Eddie ve adını bilmediğimiz erkek kardeşi çocukluk yıllarını bu sapık babanın gece rüyalarına giren fantezilerini gerçekleştirerek geçirdiler ve onları tek hayatta tutan kişi ise anneleri oldu. Babanın yaptığı her pisliğe karşı anneleri onları el üstünde tutmayı, olduğu kadar en azından doğruyu göstermeyi, yemek yapabilmeyi, kısaca hayatı onları öğretmeyi başarabildi. Eddie ne kadar hayvanlara mastürbasyon yaptırmaya çalışıp defalarca okuldan hem cinslerine tecavüz yüzünden uzaklaştırma alsa da halen daha bir çocuktu. Kardeşini hiç sevmezdi ama kendisinin farklı bir insan olduğunun, Tanrı'nın onu farklı bir amaçla yarattığının farkındaydı. Fakat tek sorun bu amacın ne olduğunu bilmiyordu. Eddie'nin ilk cinayeti maalesef onu ilerideki psikopat haline döndürecek babası değil, zararsız erkek kardeşiydi. Sebebi bilinmez bir gün kendisi ona çok sinirlendi ve onu öldürüp fırında pişirdikten sonra kimsenin fark etmemesi için bedenini göletin içine attı. Hatta dayanamadı, sırf kazdığı bomboş duran bir deliğe işediği için okuldan bir arkadaşını da sessiz sedasız öldürmeyi başarabildi.
Eddie hiçbir şey hissetmedi. İlk kez insan, hatta ilk kez ailesinden birini öldürüyordu ama nedense hiçbir şey hissetmedi. İşte bu dakika kendisinin insanların aslında hayvanlardan bir farkı olmadığını, yani onların sikilmek veya öldürülüp parçalara ayrılmak için yaratıldığını anladığı ve Eddie'den Eddie Love'a geçtiği gün oldu. Sonrasında babasını öldürmek için yola çıksa da kendisinin evden kaçtığını gördü ve bu ona çok büyük bir rahatlık sağladı. Artık dünyada tek sevdiği insan annesiyle sonsuza kadar mutlu mesut yaşadı. Şimdi bunu size nasıl anlatsam bilmiyorum ama... Of, hadi bakalım. Az önce de dediğim gibi Eddie'nin annesi çok iyi bir insandı ve artık sapık kocasından da kurtulduğu için biraz fazla rahat yaşamaya başladı. Özellikle ev içerisinde daha da açık giyinmeye, cinsel arzusunu daha da arttırmaya, hatta artık ergenliğe girmiş olmasına rağmen çıplak bir şekilde oğluyla duş almaya başladı. Sonuçta kendi çocuğuydu. Evet, kötü şeyler yaşamış olsa da kendisinin onu ne kadar sevdiğini bildiği için bir süre daha bu şekilde devam etti ve Eddie Love'a mükemmel bir olanak sağladı. Annesine karşı mastürbasyon yaptığı, yaptırdığı vakitleri arttırdı, etrafta gördüğü dişi erkek fark etmez bütün canlılara daha da fazla saldırmaya başladı. Hayvan parça koleksiyonunu neredeyse müzede sergilenecek bir hale getirdi ve mental olarak çok büyük bir aşağılama kompleksine girdi. Annesi onun iyiliği için belirli yasaklar koysa da şu televizyonda sadece çizgi film ve belgesel izleyebilirsin ve mastürbasyon yapamazsın kuralları ileriki zamanlarda kendisini çok sık boğaz etmeye başladı. Eddie Love ailesinin son üyesi olan annesini tırnak içerisinde kazara kumun altında boğarak öldürdü. Bundan önce öldürdüğü hiçbir canlı için üzülmemiş olsa da bu olay onu o kadar derinden sarstı ki oyunda gördüğünüz halinde hala annesini başkasının öldürdüğünü sanıyor. Eddie Love annesine aşık olup evlenme teklifi etmeyi düşündüğü için bu olay ona sanki sevdiği kız ölmüş gibi hissettirdi ve cesedine özel bir şeyler yapmak istedi. Hayır hayır, cinsel ilişkiden bahsetmiyorum, onu herkes de yapıyor zaten. Her iki göğsünü de dairesel bir şekilde kesip rastgele bir ayakkabı kutusunun içinde taşıdı. Hatta kendisinin sesini ve giyimini de çok beğenmiş olacak ki iç çamaşırı da dahil bütün kıyafetlerini ve ses tellerini de alıp yine içine yerleştirdi. Eddie Love artık tek başınaydı ve bir şekilde on sekiz yaşına kadar da okuluna devam edebildi. Yalnızlık ve gece hakkında kurduğu fanteziler onu o kadar çıldırttı ki daha reşit olmadan onlarca çocuk ve hayvan katliamı yaptı. Yaptığı her katliamda daha farklı taktikler deneyerek mesela birinin bağırsaklarını askıya asıp süs olarak kullanırken diğerinin önce ölmeden sonra öldükten sonra mastürbasyon yaptırarak kendisine bir tarz yaratmaya çalıştı. İçeri birkaç defa orta yerde otuz bir çektiği için girmiş olsa da hakimi sanki yaptığı en kötü şey buymuş gibi ikna ederek kaçmayı başarabildi. Onun yaşındaki zor durumda olanlar hayatta kalmak için para kazanmayı, yemek yapmayı, kendini korumayı veya işte aile fertlerine bakmayı öğrenirken bizimkinin derdi bu kızın önce göğsünü mü yoksa kafasını mı koparsam oldu. İleride işine yarayacak taktikler geliştirdi, çokça beceri kazandı ve artık çocukluğunu geride bıraktı.
Tahmini yirmi üç yirmi beş yaşlarına girdiğinde inanmayacaksınız belki fakat bir süre cinayeti bıraktı. Ne kadar deli bir insan olsa da o bile hem kendisi hem de birazdan bahsedeceğim kedisi için para kazanması gerektiğini anladı ve evinin yakınlarında bir yerde işe girdi. Ciddi ciddi bir süre burada çalıştıktan sonra rüyalarında yeniden çocukluk fantezilerini görmeyi, bir şeyleri mastürbasyon yaptırıp parçalayarak koleksiyon oluşturmayı ve aşık olmayı ne kadar özlediğini hatırladı. Aklı hala yıllar öncesinde kazara öldürdüğü annesindeydi. Sık sık o kutusunu açıp göğsünü yalamaya devam etse de artık canlı birilerini bulması gerekiyordu. İlgilendiği iş genelde müşterilerle uğraşmaktan geçtiği için şanslı olması gerekirdi fakat bu onun işini daha da zorlaştırdı çünkü kendisi inanılmaz asosyaldi. Gerçek hayattan bildiğiniz seri katiller özellikle kadınları kolayca kandırabilecek potansiyelde olsa da Eddie Low'un yapacağı tek şey onları evlerine kadar takip etmekti. Zaten geceye bayılıyordu, eve gidene kadar yolda en azından bir iki kişiyi daha parçalayabilirdi. Parçaladığı cesetleri doğduğundan beri kaldığı evine getirir ve komşuları kokusunu almasın diye bahçedeki ağaçlara lastik sarıp onları yakardı. Eddie Low artık o kadar profesyonel bir hale gelmişti ki hem işine devam edebiliyor hem de bir gecede en az iki kişiyi öldürebiliyordu ki sonrasında eşcinsellik avantajını kullanıp gay barlarına giderek bu sayıyı dört hatta beşlere kadar çıkartabiliyordu. Haliyle bu kadar fazla insan öldürünce eve torba torba cansız parçaları getiriyor ve isterse ellerle mastürbasyon yapıyor, testis koleksiyonunu büyütüyor, gözlerini yiyor, çocuklara kız elbiselerini giydirip saçlarından tutarak blowjob yaptırıyor, vücudunda sperm kalmayana kadar cesetlere mastürbasyon yapıyor, kafalarını kopartıp ağırlık olarak kullanıyor ve istemediği parçaları kedisi Boo Boo Wilkins'e veriyor. Evet, kendi manyak olduğu kadar kedisi de manyak. Hatta size şöyle bir info vereyim. Liberty City'nin iki bin sekizdeki nüfusunun yaklaşık sekiz milyon civarı olduğu düşünülüyor. Eddie Low'un az önce bahsettiğim zamanlardan oyundaki haline kadarki on yıllık süreçte her gün beş kişiden en az on sekiz bin kişi öldürmüş diyebiliriz ki bu da o zamanın popülasyonunun yaklaşık yüzde dördünden fazlası demek. Tabii bunu ben hesapladım. Peki bu adam her gün en az beş kişinin canına kıyıp parçalarıyla kendine yeni bir ev kurarken polisler ne yapıyordu? Bildiğiniz gibi hiçbir cinayet kusursuz, hiçbir katil bulunmaz değildir. Eddie Low ceset saklama konusunda ne kadar usta olursa olsun ister istemez öldürdüğü insanlar arasında kan bağı olanlar bulunuyordu ve aileler artık durumu anlamaya başlamıştı. Özgürlük şehrinde yaşayan her canlıyı hedef alan bir manyak dolaşıyordu ve bu manyak şehrin her tarafına yayılmıştı. Eddie Low cinayetleri her zaman aynı yerde işleyecek kadar salak olmadığı için haritanın bu kısmında yaşasa bile şehrin diğer ucundaki bir çocuğu bile kolayca hedef alabiliyordu. Daha normal suçları bile yetişemeyen kolluk kuvvetleri bu seri katille alakalı araştırmayı bırak öldürülen kişilerin kim olduklarını bile kolay kolay saptayamıyorlardı ki bunlara rağmen en azından insanları bilgilendirmek için şu birkaç bilgiye ulaşabildiler. Cinayetlerin neredeyse hepsi gece vakitlerinde oluyordu.
Bunu anlamak çok da zor değil. Herhangi bir tercihi yoktu. Öldürdüğü insanlar genelde yalnız yaşayan ve polislere göre önemli olmayan kişiler olsa da özellikle yaş konusunda hiçbir alt sınırı yoktu. İnternet sitelerinde yapılan araştırmalarda, özellikle blog sitelerinde bu tanıma uyan hiç kimse yoktu. Anlaşılan sosyal medya kullanmıyordu veya onların haberi yoktu. Garip bir şekilde koşuculardan nefret ediyordu. David Berkowitz ve Albert Fish gibi gerçek hayattaki en ünlü iki New York katilinin de benzerliği çoktu. Özellikle David'den ilham aldığına dair çok önemli bir kanıt bulunuyor. Ateşli silah kullanmıyordu. Tahmini olarak kesici veya bayıltıcı, menzili olmayan silahları tercih ediyordu. Son olarak ise bu kafa avcısı lakabını taktıkları seri katili her kimse hemen yakalanıp en ağır cezanın verilmesi gerekiyordu. Yıl iki bin sekiz. Seri katilimiz artık otuz iki yaşında, binlerce insanın canına kıymış tarihin en büyük psikopatı. Oyunun geçtiği vakitlerde Eddie Low artık o kadar fazla insanı öldürmüş, o kadar fazla farklı farklı şeyler denemişti ve o kadar fazla ün kazanmıştı ki dedektiflerin bile derdi artık katili bulmak değil, katilin daha neler yaptığını öğrenebilmekti. Kendisi artık bıkmış, rüyalarına giren bütün fantezilerini gerçekleştirmiş ve artık tecavüz etmediği çocuk kalmamış. Eddie Low'un annesinden beridir cinselliğe ve mastürbasyona inanılmaz derecede bağımlı olduğunu belirttim. E, mastürbasyon ettirilecek biri de kalmayınca Eddie artık gerçekten annesi gibi seveceği birini aramaya başladı. İnanması zor ama bu sefer cidden içgüdüsünü bastırıp seveceği, en azından öldürmeden uzun süre konuşabileceği birini bulmak istedi. Gay barları yeniden dönüp şansını denedi ama erkeklerden çok da yüz bulamadı. Uzun süredir çalışmadığı için de zaten az olan konuşma becerisi de neredeyse yok oldu. Bir gün yine kurbanlarında kullanmak için bant almaya gittiği mağazada kasiyerin değiştiğini ve güzel bir kızın yer aldığını gördü. Tabii ki kızın kendisine tek yaptığı şey arada gülmek ve mağazadan ayrılırken iyi günler demek. Eddie Low ise birkaç gün boyunca diğer insanları bırakıp bu mağazanın etrafında dolaşmaya, bu sayede kızı daha iyi tanımaya çalıştı. Birkaç gün sonraki gece kızı evine kadar takip etti ve sanki tesadüfen olmuş gibi karşısına çıktı. Başta kız ne kadar keyifli gözükse de kendisi yine dayanamadı ve kızın göğüslerini yalamak istedi. Haliyle kız da istemeyip ona karşı direnmeye başlayınca Eddie Low kızı öldürdü ve gözlerini oyup evin farklı yerlerine sakladı. Videonun bundan sonrası G T A dördün hikayesiyle alakalı spoiler içermekte. Bu yüzden eğer oyunu bitirmemiş veya sonlarına gelmemişseniz lütfen devamını izlemeyin. G T A dördün en meşhur görevi olan Three Leaf Clover, yani işte şu banka soygunundan sonra haritadan Alderney şehrine erişim sağlayabiliyorsunuz. Eddie Low ilk olarak haritanın şu kısmında saat akşam on sabah beş arasında elinde bir çantayla beliriyor. Niko bu tarz durumlara alışkın olduğu için önce gayet tedbirli bir şekilde yaklaşsa da bizimki elinden geldiğince sakin davranıyor. Nereli olduğunu, hayvanların mastürbasyon yapıp yapmadığını, bunların Tanrı'nın birer hediyesi olduğunu falan zırvaladıktan sonra Niko'dan elindeki ağır çantayla beraber onu limana kadar bırakmasını istiyor. Yol boyunca Eddie Low aslında yaptığı şeyleri itiraf etse de Niko onun kafayı bulmuş olacağını düşündüğü için çok da ciddiye almıyor. Yani dilleri yoksa gülemezler derken cidden dilini kesmiş olamaz sonuçta, değil mi? Yaklaşık iki dakikalık yolculuktan sonra limana ulaşıyorsunuz ve
Wait here for me, friend. Special friend. I'm just dropping the kids off. Wait here for me, friend. Special friend. I'm just kids off. Wait here for me, friend. Special friend. I'm just dropping the kids off.
Geri dönerken bu sefer çocukluk travmalarını ve eşcinsel olduğunu anlatıyor ki siz zaten bunları biliyorsunuz. Geldikten sonra ise Eddie Low normal bir şekilde görüşürüz kardeş diyerek arabadan iniyor. Şimdi siz bu görevi eğer bu karakterin şanını duymadan önce yaptıysanız büyük ihtimalle çok da kafayı takmadınız. Evet, dedikleri sarhoş birisinin bile söylemeyeceği şeyler belki ama sonuçta gördüğünüz onca şeyden sonra çok daha normal gelmez. İkinci görevden önce arada Eddie Low'la alakalı yaşanan tek durum internet kafede karşınıza çıkan şu haber. Seri katil yeniden saldırdı başlıklı bu haberde en başta koşuculara saldıran ve son öldürdüğü kişinin kafası koparılmış bir çocuk olduğunu okuduktan sonra bir isim görüyorsunuz. John Atkinson aynı burada da yazdığı gibi yıllardır bu cinayetlerin bağlantısını araştıran ve amacı seri katili bulup kitabını yazarak para kaldırmayı hedefleyen maalesef çok beceriksiz bir dedektif. Haberi yazan Tony Smith bile sadece bir yazar olmasına rağmen bu dedektiften daha fazla bilgiye sahip çünkü kendisi yıllardır bu vakayla uğraşmasına rağmen daha elinde en küçük bir kanıt bile bulunmuyor. İkinci karşılaşma için en az iki gün beklemeniz gerek. Hemen hemen yine aynı yer, aynı saat fakat bu sefer biraz farklı.
Hey there, pal. Hey.
Hey,
Niko, the Balkan sociopath.
Eddie Low, the animal masturbator.
<laughs> You and your wicked sense of humor. You're quite naughty. Quite, quite naughty.
Whatever.
Quite naughty. Do you like to get spanked? Like, like that?
Excuse me?
<laughs> No, nothing silly. I'm just being silly. Silly little Billy, that's me. <laughs> I, I like it, though. I like to get spanked.
Fuck off. You're creeping me out.
No, I don't want to make you angry, Niko. I don't want to be creepy. It's just my way.
Well, your way is not cool.
Not cool. You say Eddie's not cool? I don't fit in with the in crowd? Well, Missus Smith, Eddie's taken your star son, your prized little quarterback, and fucked him in the ass, and then tied him up, strangled him into knots. And your daughter? Your pretty little daughter, Missus Abrahams? Eddie's ripped out her intestines just to see if he could feel anything. And you know what? He couldn't. Yeah, he couldn't.
You should get laid or something.
Oh, I just did. A little jogger down by the water. But you know what, handsome? I got a hunger tonight that can't be sated. Come here! Huh. Ugh.
Olay yerine klasik bir cinayet vakası olarak gelen polisler yapılan kısa araştırmalardan sonra öğreniyorlar ki önlerinde ölü duran kişi gelmiş geçmiş en azılı seri katil. Yıllardır şehrin her yerinde insanları parçalayıp taciz eden, çocukların kafalarını eğlence için koparıp yanında gezdiren bu adam belki de defalarca yüzünü gördükleri biriydi. Evin adresi bulunduktan sonra ki tahmin ediyorum şöyle bir manzaradır, Eddie Lowe'un bilgisayarı ve bütün sosyal medya hesapları ele geçiriliyor. Sosyal medya kullanmıyor denilen seri katilin bırak sosyal medyayı, annesini nasıl öldürüp hala göğüslerini saklayıp yaladığını, babasını ve kardeşini canice katlettiğini, sırf göğsünü yalamasına izin vermediği için gözlerini oyduğu kadını, nasıl her gördüğü koşucudan nefret edip parçalara ayırmak istediğini, çocukken masumca baktığı kuşların hepsine teker teker mastürbasyon yaptırdığını, babasının onu küçük kız kıyafetleriyle okula gönderip nasıl tecavüz ettiğini, kedisine kendi göğsünden süt içirdiğini, kız arkadaşlarını işkence için hapsettiğini, tanıştığı erkeklerin testislerinden koleksiyon yaptığını ve bunları yaparak ünlü olmak istediğini, her şeyi itiraf ettiği bir web sitesi olduğu keşfediliyor. Ki zaten dikkatli bir şekilde okursanız daha ikinci yazısında dedektifin onun peşinde olduğunu ama kendisini yakalayamayacak kadar geri zekalı olduğundan da haberdar olduğunu belirtiyor. Bununla da kalmıyor. Önceki G T A videomda bahsettiğim şu four chan sitesindeki açtığı sayfada haritadaki koşucuların yerini belirlemekle beraber yine bolca kinayeli bir yazısı bulunuyor. Bunların dışında internette Eddie Lowe'la alakalı mugshot'ta aranma ve bloğa benzer daha çokça sayfa bulabilseniz de hepsinin ortak tek bir yönü var. Eddie Lowe gelmiş geçmiş en psikopat, en ruh hastası oyun karakteri ve hayır, Trevor Phillips dediğiniz adamın yaptıkları bunun yanında çocuk oyuncağı bile kalmaz. Niko'nun bu karşılaşmadan sonra hayatta kalmasının tek sebebi tetikte olmasıydı çünkü Eddie Lowe için Niko sadece bu... Oh! <laughs> Sonuna kadar dayanabildiğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiğiniz takdirde destek vermenizi rica ediyorum ve sizi sponsora uğurluyorum. Kaptan Kaplan Online on K'lere ve G T A beş Online bonusları satan bir internet sitesi. Kendileri denemeniz için bu üç güzel oyunu bedava vermekle birlikte Ahmet elli ve Ahmet yüz kodlarıyla beraber çok ucuz fiyata size onlarca oyun sunuyorlar. Tek yapmanız gereken seçtiğiniz oyun veya oyunlardan sonra sepetiniz yüz T L altı ise Ahmet elli, yüz T L üstü ise Ahmet yüz kodunu kullanmak. Bu sayede zaten ucuz olan oyunlara indirim almanın yanında bana çok güzel bir destek vermiş oluyorsunuz. Oyunları aldıktan sonra size gönderilen key'i açıklamadan indirdiğiniz uygulamada okutuyorsunuz ve dilediğiniz zaman oynayabiliyorsunuz. Fakat burada dikkat etmeniz gereken konu hesabı çevrim dışı yapmanız. Bunun dışında satın almadan önce bir denemek isterseniz uygulamadaki hediye işaretine tıklayarak bu gördüğünüz oyunlara ücretsiz erişebiliyorsunuz ki zaten normal alacağınız oyunlarda aynen böyle olacak. Oyunları almadan önce iki saniyelik kodlarımı kullanmanız bana güzel bir destek, size de bedavadan indirim sağlıyor.
Güvenlikle alakalı olan sorularınızı internet siteleri veya Discord'lar üzerinden sorabilir ve ilgili bağlantıları açıklama kısmından indirebilirsiniz. Dediğim gibi şu yukarıdaki kodları kullanmayı unutmayın ve <clears throat> yayınlarda ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Demek ki sadece Beyaz Kurt yapmıyormuş.